Evet anneciğim, şöyle tatlım. Civcivlerimizin bugün ikinci günü. Rengarenk civcivlerimiz siyah, sarı. Birkaç renk var öyle. Daha henüz çok güvenli değil. Daha ikinci günlerinde oldukları için diğer e, tavuklar da saldırabileceğini düşündüğümüz için kutuya koyduk ama kutunun üstü açık. Anne istediği zaman girip çıkabilir. Saklanacak yer alıyor, bulamadı yavrum. Kanadının altında siyah bir civciv var. Evet, bir tanesi çıktı hareket edince. Evet, o su civcivler içinde ama annesi onu bayağı alçalttı. Tekrar su doldururuz. Tavuğumuz yirmi bir yirmi iki gün kadar kuluçkada kaldı. Ee, bayağı bir yumurta koymuştuk. beş tanesi çıktı civciv. Ee, diğer yumurtaların hepsi fos. Eğer tavuğunuzun e, on yumurtanız var diyelim. Bugün beş civciv çıktı diyelim on yumurtadan. Ee, ertesi günde diyelim ki e, yarın akşama kadar bekleyin işte ertesi gün. Eğer yumurtadan kalan yumurtalardan bir şey çıkmazsa bence o yumurtaları kırın. Biz öyle yaptık. Diğer yumurtaların içinden yeşil su çıktı. Patladı hatta. Yani çıkınca hep beraber çıkıyorlar. Bir iki gün içinde. Üçüncü gün çıkmayacaklar yani artık. O yumurtaların başını beklemesine gerek yok anne tavuğun. O yüzden yumurtaları kırmanız gerekiyor. İçinde civciv var mı yok mu diye kibarca. Bizimkilerin hiçbirinde yoktu. Dört yumurta kırdım. Bugün hepsinin içinden yeşil su aktı. Zaten bu civcivlerin hepsi de dün doğmuşlardı. Evet, civcivler annesinin altına girdi. Kız biraz kalk da bakalım civcivlerine. Gel yavrum, gel. Gel hadi. Çok da elleyemem. Şey, e, civcivlerini ezmesin. Şu an korumaya aldı hepsini. Neyse artık yarın öbür gün gezdirir anneciği yavrularını. O zaman bakarız biz de, tamam mı kuzum? Bakayım gözüküyor mu bir yerden mi gözüküyor? Söyle, konuş. Evet, konuşuyor. Hoşçakal dedesi. Pekala bakalım, sen burada kal tek başına. Ben yokken çıkar şimdi civcivlerim. Evet, tavuklara da yem verdim farklı farklı yerlere. Çünkü çok meraklılar birbirlerini ısırmaya.
Bugün hava bulutlu İzmir'de. Hava bulutlu olunca psikolojik olarak insanın ruhu sıkılıyor. Bugün çok canım sıkılıyor derseniz normal yani. Hepimizin aynı anda canı sıkılıyor. Çünkü hava bayağı koyu bulutlu. Yağmur yağacağını düşünmüyorum. Yağmur yağmadan önce de bir basınç oluyor, hava basıyor, sıcak oluyor. Bu da annemizin diğer civcivi, şu karşıdan gelen. Şu. O diğer civcivimiz. O büyüdü artık. İki buçuk aylıkken annesi ayırmıştı galiba. Üç aylık falan oldu herhalde o. Tekrar yattı. Bu küllüğü de civcivken almıştık. Evet. Horozun yan yan bakışlarından yere eğilip bana doğru anlıyorum. Çok tehlikeli bu horoz, ısırıyor artık. Cadı horoz. Evet, civcivlerimiz çıkmamış. Ne yapıyor civcivlerim bakayım he? Saklandılar mı? Hey, yarın öbür gün gezdirirken görürüz artık.